Down, did it, down, did it, down, down, down. Are you down, down, down?
Merhaba arkadaşlar. Kuşların Dünyası kanalına hoş geldiniz. Ben Süleyman arkadaşlar. Bugün size muhabbet kuşu için gerekli vitamini göstereceğim arkadaşlar. Bu vitamin, bu vitaminimiz arkadaşlar. Şurada size göstereyim hemen. Şöyle ahtapot sırtı arkadaşlar. Bunu bir liraya pet shoplardan alabilirsiniz. Kuşunuza vitamin veriyor ve yavrulamasını sağlıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir vitamin ve ikinci vitaminimiz ise gaga tasına benzeyen tasımız arkadaşlar. Ama ama şurada var. Şurada da var. Ee, arkadaşlar yine kuşunuzun yavrulamasını sağlıklı şekilde gelişmesini sağlıyor. Benim söylediğim hiçbir şey değil bu arada. Ee, gerçekten ben de denedim ve gördüm. Bu kuşumuz Jumbo Jet'te yorulmuş biraz. Kanatlarını açıyor arkadaşlar. Ee, bunu bunu her gün yani bunu, bunu her, her gün almanıza gerek yok. Zaten bir haftada falan bitiremiyor. En az bir, bir ayda falan bitirirler. Gerçekten kuşunuz güzelse arkadaşlar. Arkadaşlar. Yarın attığım video ise la ercik kuşum kabını evdime adım olacak. Allah. <laughs> Ya da arkadaşlar muhabbet kuşu ile bilinmesi ya da işte balıklarla ilgili video gelebilir. Hop hop. Korktum arkadaşlar. <laughs> Bugün on dört Mart iki bin on yedi. Bugün atarım videoyu arkadaşlar. Kanalımız gelişiyor dediğim gibi. Bu gaga taşını da e, üç ayda falan bitirirler. Ama en çok sevdikleri bu ahtapot sırtı kemiği. Burada da yemişler. Ondan sonra düşürmüşler. E, ben buna bakarım. Arkadaşlar düşürmüşler. Neden düşürüyorsa. Bu arada videom bin seksen piksel, gerçekten uğraşıyorum bunu yapmak için. Burada kuşumuz <laughs> zıplıyor. Bir liraya bunu alın tavsiyem zaten bu su, su yani gördüğünüz su gaga taşına benzeyen vitamini, vitaminimiz. Zin orijinali üç lira.
Hmm, ama ahtapot kemiğini size önerelim. Öneririm. Ee, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. <laughs> Arkadaşlar. Hoşça kalın.
Down, did it down, did it down, down, down. Are you down, down, down?